Evet, Moskova'da Novodeviçi mezarlığındayız. Bu mezarlık ünlülerin yattığı ve çok değerli insanların, Moskova'da hizmet edenlerin olduğu bir mezarlık. Bu yola niye geldik? Buraya niye geldik? Bu kadar iş yoğunluğundan neden buraya kendimize geldiğimizi sorarsak, dünyaca ünlü şairimiz, vatan hasretiyle yanıp tutuşan ama ölümüyle kıymeti anlaşılan Nazım Hikmet'i ziyaret etmeye geldik. Çünkü anlatılan bir hikayeye göre Nazım Hikmet Moskova'da sürgünde yaşarken İstanbul'dan gelen uçaklardan inen Türklere sarılır, memleketim kokusunu alıyorum dermiş. İşte biz de memleketten geldiğimiz için belki kokumuzu alır, bir duamız ona iyi gelir diye buraya geldik. Umarım öyle de olur. on beş yıl boyunca haksız bir şekilde cezaevinde tutulan, hiçbir suçu günahı olmadan yıllarca yatan ama bir kere bile vatanı hakkında olumsuz hiçbir şey söylemeyen, binlerce eser bırakan inanılmaz bir şairdir. Ve cezaevinden sonra çıktıktan sonra tekrar üzerine baskı kurulmasından dolayı Moskova'ya gelen dünyaca ünlü bir şairdir. Evet.
Şu da e, hatırlamıyorum galiba bir burada bir filmi çekiliyordu, böyle bir şeydi.
İmparator ve köpeği.
Ben tam olarak onların isimlerini bilmiyorum.
Çok
Doğmadan önce. Ondan önceler, ben doğmadan önce.
üst düzey komutanların, üst düzey yöneticilerin, hatta e, Cumhurbaşkanının, Cumhurbaşkanlarının, devlet başkanlarının defnedildiği bir alanda, oldukça kıymet verilen bir alanda defnedilmiş ve böylesine düzgün, böylesine muhteşem bir konumda bizim kıymetini bilemediğimiz ama dünyanın gözü gibi baktığı Nazım Hikmet'in rüzgara karşı yürüyen adam figürüyle birlikte mezarının başındayız. Çiçekler, taşlar, Muhteşem bir görüntü. Evet. Güzel bir Nazım imzası var ve Nazım Hikmet'in rüzgara karşı yürüyen adam simgesi bulunmakta. Güzel bir şeydi. Evet. Nazım Hikmet'in eşi. O da vefatından sonra küllerini, yak-, cesedini yaktırıyor ve küllerini Nazım Hikmet'in mezar taşının yanına koymak istiyor. Burada da Rusça Nazım Hikmet bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz altmış üç yazıyor. Nazım'ın mezar bakışında da işte cumhurbaşkanlarının, eski devlet adamlarının mezarları var. Gerçekten şiirinde de söylediği gibi bir ağaç gölgesi olsa yeter demiş ama onu tabii kendi vatan için söylemişti. Şimdi o ağaç gölgesi kendine kucak açan vatanda, vatan için hizmet eden Nazım Hikmet'in kabrinin nurla dolmasını, mekanının cennet olmasını dilerim.